Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir.
Milli sınırlar içinde bulunan vatan parçaları bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Manda ve himaye kabul olunamaz.
Tamamen milli vicdandan doğan ve aynı amaç için kurulan bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir.
Misak-ı Milli'nin esasları belirlenmiştir.
Efendiler, bu vaziyet karşısında bir tek karar vardır. O da hakimiyeti milliyeye dayanan kayıtsız şartsız müstakil yeni bir Türk devleti tesis etmektir.
Memnuniyetle görmekteyiz ki Cumhuriyet rejimi yurdumuzda huzur ve sükunun en iyi yerleşmesini temin etmiş bulunuyor.
Bizler Türk gençliği olarak rengini aziz şehitlerimizin kanından alan al bayrağımızı kutsal vatan topraklarında Cumhuriyetle daha nice yüzyıllarda gururla dalgalandıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılı aziz milletimize kutlu olsun.